İşte iki oğullarıyla yaşadıkları dört katlı lüks villa. Burak Özçivit ile Fahriye Evcen'in altı yıllık aşk yuvaları "Saray yavrusu" dedirtti. A T V ekranlarının reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman'da Osman Bey'i canlandıran Burak Özçivit, önceki gece Etiler'de objektiflere takıldı. Ayaküstü gazetecilerle konuşmayı ihmal etmeyen ünlü isim, "Ailemi çok özledim" diyerek çocuklarından bahsetti. iki bin on yedi yılında meslektaşı Fahriye Evcen ile hayatını birleştiren Burak Özçivit'in açıklamasının ardından ünlü çiftin hayatı merak konusu oldu. Nisan iki bin on dokuzda Karan'ı, Ocak iki bin yirmi üçte Kerem'i kucaklarına alan çiftin özellikle aşk yuvaları merak edildi. İşte Burak Özçivit ile Fahriye Evcen'in "Saray yavrusu" dedirten Beykoz'daki dört katlı, bahçeli ve havuzlu villası. iki bin on yedi yılında meslektaşı Fahriye Evcen ile hayatını birleştiren ve bu evlilikten iki evladı olan Burak Özçivit, önceki gece Etiler'de objektiflere takıldı. Set sonrası çorba içmeye geldiğini söyleyen oyuncu, yeni projesi Berber hakkında gelen sorulara şöyle yanıt verdi: "Daha çok taze bir proje, hızlı bir şekilde sete girdik, çekimlerimiz başladı. Proje ile ilgili daha fazla detay vermeyeyim şimdi." Kuruluş Osman dizisinin de yeni sezona başlayacağını müjdeleyen ünlü isim, "Kuruluş Osman dizimiz de yakında sete çıkacak. Bu sezon artık devlet olmak için bir mücadele verilecek. Çok güzel, sürpriz bir sezon bekliyor sevenlerimizi" dedi. Yaz boyunca eşi Fahriye Evcen ve çocuklarıyla Bodrum'da tatil yapan Burak Özçivit, "Çok güzel geçti tatilimiz, çocuklar ile bolca vakit geçirdim. Ben setlerden dolayı döndüm ama onlar hala orada, ailemi çok özledim. Yoğunluktan dolayı gidemiyorum, dedim artık gelin" şeklinde konuştu. Çocuklarından da bahseden Özçivit, "Acayipler şu an, o kadar ufak ki şimdi Karan'ın kardeşi, bu yüzden de aralarında bir kıskançlık olmuyor" açıklamasında bulundu. Aşk yuvalarına bakın. Burak Özçivit'in açıklamasının ardından ünlü çiftin hayatı merak konusu oldu. Nisan iki bin on dokuzda Karan'ı, Ocak iki bin yirmi üçte Kerem'i kucaklarına alan çiftin özellikle aşk yuvaları merak edildi. yirmi dokuz Haziran'daki düğünlerinden önce İstinye'de bir dairede oturan ve evlendiklerinde Beykoz'da dört katlı, bahçeli ve havuzlu bir villa kiralayan ünlü çiftin zevkle döşenmiş evi hayran bıraktı.